Radyo Agos devam ediyor. Şimdi bu bölümde, e, on iki Haziran Çocuk İşçiliğiyle Mücadele Günü'ydü. E, bugün vesilesiyle Hayata Destek, e, grubu da Derneği de önemli çalışmalar yaptı. Şimdi Hayata Destek, e, Derneği'nin, e, kurumsal iletişim uzmanı Çiğdem Usta Güner telefon hattımızda. Günaydın Çiğdem Hanım.
Merhabalar Yetvart Bey.
Merhabalar, teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için. Ben, e, sözü size bırakayım. E, Dünya Çocuk İşçiliğiyle Mücadele Günü nereden doğdu? Türkiye burada ne aşamada? Bunlar bize bir yanıt verebilir misiniz?
Tamam. Ee, çocuk işçiliği konusu çok boyutlu bir sorun. Biz de iki bin on iki yılından bu yana çocuk işçiliğiyle mücadelede hayata destek ekipleri olarak sahada ve savunuculuk boyutunda çalışmalar yürütüyoruz. Sorunun tarihçesine şöyle bir baktığımızda çok detaya girmeden sadece kafamızı netleştirmek adına söylüyorum. İnsanlığın ilk çağından bu yana çalıştırılan çocuklarla ilgili belirli anlatılar, anekdotlar olduğunu görüyoruz. Ama tabii e, kaçınılmaz şekilde en ciddi, en karanlık tablolar on altıncı yüzyılda Amerika'daki köle ticareti zamanları, on sekizinci on dokuzuncu yüzyılda sanayi devrimi sonrası e, sanayi atılımıyla beraber işçiye ihtiyaç duyulmasıyla çocukların da çalıştırılabilir hale gelmesi ve beş altı yaşındaki çocukların dahi çalışıyor olmaları. Peki çocukların korunması ile ilgili adımları insanlık ne zamanlar atmaya başladı? E, aslına bakarsanız somut adımlara bin dokuz yüz doksanlarda tanıklık ediyoruz. E, hepimizin de çok yakından bildiği bir kurum olan Uluslararası Çalışma Örgütü I L O, e, bin dokuz yüz doksan iki yılında I P E C adında bir sözleşme, bir e, uluslararası mücadele çağrısı metni yayınlıyor. I P E C, Çocuk İşçiliğinin Sona Erdirilmesi Uluslararası Programı. İki önemli başlığı var. Uzun vadede çocuk işçiliğine son vermeyi taahhüt ediyor. Kısa vadede ise, kısa ve orta vadede ise çocukların korunması, çalışma koşullarının iyileştirilmesi, en kötü biçimindeki çocuk işçiliğine son verilmesini taahhüt ediyor. Bunun için devletleri harekete geçmeye, devletleri, sivil toplumu, her bireyi harekete geçmeye çağırıyor ve uluslararası bir mücadele çağrısı bu. bin dokuz yüz doksan ikideki bu çağrıya imzacı olan ülkelerden biri de Türkiye. Yalnız bu amaçların bugün e, hayata geçirilebildiğini, hedefe ulaştığını söylemek oldukça zor. doksan ikideki ilanın onuncu yılında iki bin ikide de bir konferans düzenliyor I L O on iki Haziran tarihinde ve bu tarihi dünya genelinde çocuk işçiliğine son vermek adına kamuoyunu bilgilendirme e, ve bir harekete geçme çağrısını yüksek sesle dile getirmek adına Dünya Çocuk İşçiliğiyle Mücadele Günü olarak ilan ediyor. iki bin ikiden bu yana da biz de çocuk koruma yapan, çocukların iyi olma halini savunan kurumlar olarak bugün de toplumsal duyarlılığı, farkındalığı arttırmak adına sözümüzü yükseltmeye çalışıyoruz. E, bu senede Bugüne özel bir çalışma yaptık biz. E, Hayata Destek Derneği ağırlıklı olarak mevsimlik tarımda çalışan çocukları korumak, mevsimlik tarımdaki çocuk işçiliğini sona erdirmek adına e, çalışmalarını yürütüyor. E, biz de e, özellikle salgın döneminde, yani sosyal temasımızın doğrudan sahaya giderek kurulamayacağı, bizim için de çok olağanüstü bir sivil toplum aktörü olarak çok olağanüstü bir dönemde e, altı tane çocukla e, telefondan e, röportajlar yaptık. Yani dedik ki bu, bu özel günde biz e, bir torba laf etsek bile çocukların kendi sesini duyurmaktan daha kıymetli olmayacaktır. Çocuklara bir günlerini nasıl geçirdiklerini sorduk. Mevsimlik tarım alanlarında, çadır alanlarında yaşarken, tarlalarda çalışırken nelerle karşılaştıklarını, ne yaşadıklarını sorduk. Çocukların o naif diliyle anlattıkları e, şeyler zaten gerçekten hikayeyi açık ediyorlar. İşte on üç yaşındaki Hasan diyor ki burada sadece çamur var, toprak var, oynayacak halimiz mi kalıyor? Neyle oynayacağız zaten? İşte on bir yaşındaki Leyla diyor ki tarladan dönüyorum, tarladan döndüğümde bu sefer çadır alanının temizliği var, çamaşırı var, yemek yapması var. Bu sefer bunlarla uğraşıyorum. Ve benzeri. Yani çocuklar çocuk olma halini yaşayamadan, çocuk olma haklarını sahiplenemeden birer işçi gibi tarlada mesai yapıyorlar. Çadır alanlarında elverişsiz koşullarda çalışıyorlar. Aynı zamanda da özellikle kız çocukları çadır alanlarında bir de ev içi yük, ev içi mesai dediğimiz e, sorumlulukları üstlenmek zorunda kalıyorlar. E, bunlar neyi beraberinde getiriyor? E, bu arada mevsimlik tarımda çalışan çocuklar Türkiye'de neredeyse bilinen çocuk işçi sayılarının yarısını oluşturuyor. yüzde kırk beş civarında e, çocukların tarlalarda çalıştırıldığını, mevsimlik tarım alanlarında çalıştırıldığını görüyoruz biz. E, çocuk işçiliği çocukların zihinsel, fiziksel, sosyal, ahlaki açıdan zarar görmelerine yol açıyor. E, taşıyamayacakları sorumluluklar yükleniyorlar. Gelişme haklarından, sağlıklı gelişme haklarından mahrum kalıyorlar. Eğitimleri engelleniyor, sağlıkları bozuluyor. Çalışma ortamlarında sözlü, fiziksel şiddete, her türlü ihmale, istismara, tacize açık hale geliyorlar. Ve hepsinden daha önemlisi, daha kıyıcı olanı yaşam haklarının ihlali olasılığı ortaya çıkıyor. Velhasıl son yedi yılın e, iş cinayetleri almanaklarına baktığımızda en az dört yüz yirmi altı çocuğun e, bu iş cinayetlerine kurban gittiğini, hayatını kaybettiğini görüyoruz. Yani çocukların hem sağlıklı bireyler olarak yetişebilmeleri için hem de yetişebilmeleri, yetişkin olabilmeleri, hayatta kalabilmeleri için çocuk işçiliğinin önlenmesi hepimizin şiarı olması gereken, hepimizin önünde hedef olarak durması gereken önemli bir e, konu. Sizin bir sorunuz varsa sorunuzla devam edeyim, yoksa ben sazı aldım elime böyle devam edebilirim.
Evet, evet. Evet. Yok, yok, eee, çok iyi gidiyorsunuz. Ben yine de araya girmek istiyorum.
Hı hı.
Yani yasal olarak, hukuki olarak, eee, neler yapılıyor, neler yapılması lazım? Eee, bu konuda, eee, nasıl çalışmalar yürütülüyor? Biraz onları da, eee, özetleyebilir misiniz?
Hı hı. Ee, yine sorunuzu tam anlayamadım ama sesteki teknik sıkıntıdan ötürü muhtemelen e, yasal çerçeveyi zannediyorum sordunuz. Ee, biraz yasal çerçevesinden bahsedeyim ben de.
Evet, evet.
Türkiye'de aslında çocuk işçiliğini önlemeye yönelik e, iç normlar oldukça e, sağlam dizayn edilmiş durumdalar. E, gene bin dokuz yüz doksanlarda hayata geçirilen ve çok referans verdiğimiz bir e, belge var, Birleşmiş Milletler'in Çocuk Hakları Sözleşmesi. E, bu sözleşmede on sekiz yaş altı herkes çocuktur der. E, İ L O'nun sözleşmelerinde ise e, yüz otuz sekiz ve yüz seksen iki sayılı sözleşmelerinde ise öncelikle e, eğitim, zorunlu eğitimini tamamlamamış bir çocuğun çalıştırılamayacağını, on beş yaşın kritik sınır olarak belirlendiğini e, söyler ve der ki doğası veya koşulları çocukların sağlığını, güvenliğini veya ahlaki gelişimini tehlikeye atan işlerde çocukların çalıştırılması çocuk işçiliğinin en kötü biçimleridir ve bu çocuk işçiliğinin en kötü biçimleri e, yasaklanmalıdır, yasaktır. Çocuklar çalıştırılamaz. Bu neye tekabül ediyor? on sekiz yaş altı çocuklar aslında e, birer yetişkin e, kabul edilemezler, işçi olamazlar. Fakat hafif, az zamanlı işlerde on beş on sekiz yaş arası çocuklar çalışabilirler. E, ancak burada sınırı çok iyi çizmemiz gerekiyor. E, çünkü ağır işler az önce de bahsettiğim gibi çocuğun yaşam hakkına dahi e, ihlale yol açabilecek sıkıntıları beraberinde getirebiliyor. Türkiye'de de iş hukuku on beş yaşından küçük çocuklar çalıştırılamazlar. on sekiz yaşını doldurmayanlarsa tehlikeli ve ağır işlerde çalıştırılamazlar. Çocuk ve genç işçilerin çalıştırılması usul ve esasları hakkında yönetmelikte geçer bu. E, biliyorsunuz iki bin on sekiz yılında e, Başbakanlık Genelgesi ile çocuk işçiliğiyle mücadele yılı olarak ilan edilmişti. Ancak e, sahadaki pratikleri gözlemlediğimizde şunu görüyoruz. Türkiye'de e, iş yerlerini denetleyen e, yaklaşık yedi yüz kadar denetmen var. Yani bu yedi yüz denetmenin e, çocuk işçiliği konusunda mesela özel bir sorumluluğu üstlenip de denetimlerini yapması, e, bir makalede okumuştum yanlış hatırlamıyorsam, e, bir iş yerine yirmi beş yılda bir kere bir denetmenin gelmesi anlamına geliyor. Yani denetim mekanizmaları bu kadar az denetmenle sağlıklı bir şekilde e, işleyebilecek durumda değiller. Bu bir gerçeklik. Ha, Türkiye'deki durum bize neyi gösteriyor? İşte az önce bahsettiğim gibi tarımda, sanayi ve endüstride ve hizmet sektöründe, bu üç sektörde çocukların ağırlıklı olarak çalıştığını görüyoruz. Ve bu üç sektörde e, bahsettiğimiz on beş on sekiz yaş arası çocukların e, dahi çalışabilecekleri hafif sektörler, az zamanlı sektörler değiller. E, peki çocuk işçiliğinin başlıca nedenleri neler? Yani böyle bir yasal olarak tanımlanmış, yasak şerhi konulmuş bir konuda hala iki milyon çocuktan bahsediyoruz. Türkiye'de iki milyon çocuğun çocuk işçi olduğu tahmin ediliyor. Zorla çalıştırıldığı tahmin ediliyor.
Çok büyük bir rakam bu.
Başlıca, evet, çok büyük bir rakam.
Çok büyük bir rakam bu. Evet.
Ee, en son iki bin on dokuz yılının e, son çeyreğinde TÜİK'in açıkladığı veriler var. yedi yüz yirmi bin çocuk kadar diyor. Fakat bu yedi yüz yirmi bin çocuğun içerisinde mülteci çocuklar yok. Ee, çocuk işçiliğinin en yaygın görüldüğü sektör olan mevsimlik tarım alanlarında e, işçilerin artık dönüş yoluna girdikleri, yani tarlaları terk ettikleri zamana denk geliyor o araştırmanın yapıldığı zaman. Velhasıl yedi yüz yirmi bin bize gerçek resmi koymakta zannediyorum bir miktar eksik kalıyor. DİSK'in e, ve işte e, çeşitli mesleki örgütlerin hazırladığı bazı raporlar var. Bu raporlar en az iki milyon çocuktan bahsediliyor. Mülteci çocukların da dahliyle bu sürece.
Evet, evet.
E, ve Türkiye'de aynı zamanda dünyada da e, en önemli iki neden yoksulluk ve e, eğitimden uzak kalma. Özellikle de yoksulluk. Tabii kaçınılmaz olarak yoksulluk. Aynı zamanda bir de gelenek devreye giriyor. Çocuk işçiliğine e, neden olan e, kavramların içinde. Çünkü işte e, bir tarım sahasına gittiğimizde dokuz yaşında e, bir çocuğun karşıma geçip de bana e, ben çocuk değilim, ben büyüdüm zaten, eve ekmek getiriyorum dediğine tanıklık ettim ben. dokuz yaşında bir çocuğun eve ekmek getiriyorum lafını sarf etmesi zaten o çocuğun sağlıklı yetişme sürecindeki handikaplarını e, açık eden çok başlıca bir veri. dokuz yaşında bir çocuğun en sevdiği oyunun ne olduğunu tanımlaması gerekir. Eve ekmek getirmeyi bir sorumluluk olarak sırtlanmış olmaması gerekir.
Evet. Böyle yetiştiriliyor ne yazık ki çocuklar, eee, birçok yerde. Erkek çocuk işte bir yaştan sonra eve ekmek getirir, eee, gibi. Evet, bunda yoksulluğun payı var, eee, geçim şartlarının payı var ama, eee, bu konu ne yazık ki artık biraz da gelenek hâline gelmiş vaziyette.
Evet, özellikle de o nedenle e, bu sene de basın bültenimize koyduk ve her fırsatta da dile getiriyoruz. E, lütfen bahaneler üretmeyelim, çözümler üretelim bu konuda diyoruz. Yani Çocuk çalışıyor ama, çocuk çalışıyor çünkü, ama ihtiyacımız var. Ama zaten onun da hayatın gerçeklerini öğrenmesi lazım. Hayır, hayatın gerçeklerini öğrenmek için e, hepimizin belirli bir yaşı doldurması gerekiyordu yetişkin olma sürecimizde de. Ve her çocuğun da e, böyle bir marja kendi hayatında ihtiyacı var. Önce çocukluğunu yaşamasına ihtiyacımız var. E, bizim uzman e, psikolog arkadaşımız Özlem Çolak'ın e, geçen sene Viranşehir'de yaptığımız konferansta bir tahlili vardı. E, ben bunu çok kıymetli buluyorum. Şunu söylüyordu, çadır alanlarında psikososyal destek çalışmaları yapıyoruz biz. Mevsimlik tarım alanlarına ailelerle beraber göç yoluna çıkıyoruz, onları takip ediyoruz ve çocuklara yönelik psikososyal destek çalışmaları yapıyoruz. Bu çalışmalar kapsamında çocuklarda motor becerilerinin, özellikle de nesillerdir bu işi yapan ve çadır alanlarında büyümek zorunda kalan, orada gelişimini tamamlamak zorunda kalan çocukların motor becerilerinin, yani hamurla oynarken işte ellerini kullanması, makası kullanması, el işi yapmalardaki becerileri, bunlarda ciddi aksaklıklar olduğunu gözlemliyoruz dedi. Çünkü e, çocuğun bu algılarını geliştirebilmesi için e, tam da bir çocuk kimliğiyle etrafındaki e, algılayıcı mekanizmalarını güçlendirecek şeyleri seçebilir bir refahta, bir sağlıkta olması gerekiyor.
Hı hı.
E, şu gibi sonuçları beraberinde getiriyor. İşte Zonguldak'ta beşinci sınıftan mezun olmuş e, bir çocukla yan yana geliyoruz ve okuma yazma bilmiyor bu çocuk. Okuma yazmayı öğrenememiş.
Evet.
Eğitim ve ok- Buyurun.
Peki, eee Evet, eee, örnekler çok fazla. Eee, çok teşekkür ediyorum. Eee, yani ben biraz araya girmiş gibi oldum ama, eee, blok bölümler hâlinde, süreler hâlinde gidiyor program.
Estağfurullah.
Emm, eee, bu konuda yapılacak çok iş var.
Hı hı.
Eee, bunu anlıyoruz, eee, açıkçası.
Evet, evet.
Emm, Hayata Destek Derneği, eee, Kurumsal İletişim Uzmanı Çiğdem Usta Güner, eee, hattımızdaydı. Çok teşekkürler Çiğdem Hanım. Yani böyle biraz kesmiş gibi oldum ama bir, eee, bant kaydımız daha var. Onu da yayınlamak durumundayız. Eee, bu bölümün biraz artık yavaş yavaş sonlarına geliyorduk. Eee, son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa kısaca onu alayım ben.
Tamam. Ee, son olarak eklemek istediğim şey şu. Lütfen bu yayını dinleyen herkes bu işin de bir neferi olarak kendini görsün. Çünkü çocuklar geleceğimiz, çocuk işçiliği en pahalı emek. Çünkü geleceğimizden çalıyor. Bir çocuğu korumak her yetişkinin e, boynunun borcudur, her yetişkinin sorumluluğudur. Ve unutmayalım, bu iş çocuk oyuncağı değil. Biz hayata destek olarak hem sahada hem de kamuoyunu bilgilendirmede elimizden geleni yapıyoruz.